Gençler, az önce, bir dakika. Az önce teknik bir aksamadan dolayı yeniden videoyu çekiyorum. Şunu diyeceğim size. Hemen başlayalım. Oyun gördüğünüz üzere sıfır hesap. Şimdi bu hesabı hem şöyle göstereceğim. Mesela siz hile yapmak istiyorsunuz Plants vs Zombies'de. Bunu göstereceğim. İlk önce şu iki klasörü bununla PVZ Hack RAR'la bunu linkele vereceğim. Bunların ikisini yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra açıp 32 bitse 64 bitse hangisi ise açıp buradan basacaksınız. Ben de şimdi açıp parolayı buradan bunun içinde yazılı şeyi, yani itsnew 1 2 3 4 5'i gireceksiniz. Ve karşınıza bir saniye. Karşınıza böyle bir şey çıkacaktır. Bu çıkan şeyin altındaki B kısmına basıp and display the chat, ya işte siz de enable the chat yapacaksınız. Ve sonra bu dediklerime basacaksınız ve bütün hileler açık olmuş gibi olacak. Bir saniye. Evet, bunların hepsini işaretlediğinizde hileli olacaktır. Bunların hepsini işaretleyin. Ve sonra gene oyuna gelin. Sıfırdan hesaptan gösteriyorum. Az önceki denemem buna. Neyse, şimdi geliyorum. Gördüğünüz üzere zombiler yine. Şuraya bakın. Gördüğünüz üzere 999 ve harcasam bile bitmiyor. Bakın. Normalde bunu epey ekmemizi istiyor ya. Görünmüyor bile. Bir saniyenizi rica edeceğim. Görünmezlik modunu açmışım. Bir saniye. Evet, görünmezlik modundan sonra geri geldim. Gördüğünüz üzere üst üste koyabiliyoruz. Bakın üst üste koyuldu. Üst üste koymuşum mesela. Böyle yapıp oynayabilirsiniz. Ve şimdi gameplay'e geçelim. Evet, gameplay'e başlayacağım. Ne alayım? Dave bunları seçmiş. Biz hemen şunları alalım. Başka bakalım. Evet, bakalım. Başka ne alabiliriz? Başka. Ha, bir de şunu alalım. Haydi başla diyeyim. Evet. Şu güneşe ihtiyacımız yok. Boş yer kaplar. Şimdi benim taktik şu. Önlere bunları koyup, onun önüne bunları koyup, şuraya şunu koyup, geri kalanı da şöyle yapayım. Evet, üst üste koydum yanlışlıkla. Şöyle yapalım. Ve bunların hepsini bir güzel bir güzel şey yapalım hemen.
Gördüğünüz gibi hilemiz çalışıyor. Hiç eksilmiyor. Mesela ben yine bir bombayı koyayım. Hiç eksilmiyor gördüğünüz üzere. Hilemiz sınırsız bir şekilde çalışıyor. Üst üste koyabilirsiniz böyle bir bitkileri. İsterseniz bunları da üst üste koyabilirsiniz. Ayrıca göstermediğim bir şeyi daha göstereyim. Su bitkilerini bile normal yerlere koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Mesela kedicik. Gerisini rastgele alıyorum. Burada bir tane daha su bitkisi var hatta. Gördüğünüz üzere su bitkisini bile koyabiliyorum. Sadece bunda işe yaramaz. Sadece ve sadece bu işe yaramıyor. Bu sadece suda işe yarıyor. Bunda yaramaz. Gerisinin hepsinde yarar. Yani bunları yer adamlar. Sırayla da koyulmaz bunlar. Çünkü suda olmadığı için gördüğünüz üzere su bitkilerini de böylece yere koyabiliyoruz güzelce. Gördüğünüz üzere böyle. Ve şimdi de şey yerine geldik. Zen Garden bölümüne. Zen Garden'da gördüğün bunların hepsi hep yani harcanır. Bunların da harcamamayı göstereceğim ve birkaç şey daha göstereceğim. Bir saniye. Hemen göstereyim. Şuradan 2'ye basıyoruz. 2'den Book Spray. Hatta şuradan yapsanız daha iyi olur. Biraz kasıyor benim bilgisayar. Birazcık kötü de. Bir saniye bekleyin. Bunları dördüne de bastıktan sonra hemen geri geliyorum. Gördüğünüz olmuş üzere mesela şunu çikolata verelim. Bir saniye bekleyin, yine bir aksam oldu. Ve ayrıca şuradakilerin hepsine basmamız gerekiyormuş. Şimdi tekrar göstereyim. Mesela spreyi kullanayım. Gördüğünüz üzere hep artıyor. Hep artıyor. Hemen şöyle bir sulayalım Zen Garden'ı. Zen Garden'ımızı bir güzel sulayalım. Gece bölümünde sulayalım. Burada gece bölümünde en sevdiğim bitki bombalıdır. Çünkü çok iyi bir bitki. Çok işlevli bir bitki. Bilenler bilir. Şunu hemen büyütelim. Burada yok ama normalde başka şeyler de var. Mesela bu bitkileri büyütebiliyoruz. Hemen onu da göstereyim. Buradan devasa bitkiler için Gains dediğinizde görmüş olduğunuz gibi arkası hemen büyüdü. Çıkıyorum. Burada da biraz normal bir şekilde büyüdü. Ve diyelim bu kadar bu Ultimate Coin falan istemiyorsunuz. Şuna basın ve bir saniye. Frenzy.
Bir saniye. Evet, geri geldim. Sadece şöyle altın oluyor ya bitkiniz. Onlar da yarıyor. Mesela hemen bakın, görmüş olduğunuz gibi sınırsız para veriyor. Gördüğünüz gibi bunları altın, şöyle göstereyim. Altın partikülleri çıktığı anda size sınırsız para verecektir. Bunu isterseniz durdurabilirsiniz. Durdurmak için ise ben buradan yanlışlıkla bunların hepsini açtım. Şunu yapmanız lazım. İlk önce buraya basmanız lazım ki açılsın. Durdurmak içinse buraya yine bastığınızda, hatta gidelim. Bakın durmuş oluyor. Ama ben gidip tekrar Coin Garden dersem yine hiç durmadan devam edecektir. Ve bunun da hilesini bu arada yapmış oluyoruz. Yani 100 uzaması için de bir hile var. Hemen 100'e uzatmak istiyorsanız 1'e basın. Give the tree'ye basın. Ve sonra sadece bir tane koyuyorum. Gördüğünüz gibi uzuyor. Yani bu kadardı. Başka da dükkandan istediğinizi alabilirsiniz. Zaten hile böyle çalışıyor. Hilemiz şöyle çalışıyor diyeyim. Mesela dükkandan paranızın yettiği ya da yetmediği bir şey aldığınız anda sonsuz paranız oluyor. Son diyeceğim, yavaştan büyüyoruz. Lütfen durdurun, durdurun ve burayı dinleyin. Lütfen 12 aboneyim. Birazcık daha bana yardım ederseniz daha fazla kişi olabiliriz. Lütfen beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.